Ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzuların ardından.
Ve çocuklar babalarını sormaktan analarına kaçırır olmuştu gözlerini analar çocuklarından. Gelmiyordu cephelerden babalar. Işımıyordu çocuk yüzlerdeki gözler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersaneleri yıkılmış, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş. Ve sancak, ve al sancak, ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak. Ve korkuyordu bu şafaklarda yüzyıllardır nazlı nazlı yüzen al sancak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Dört bir yanında memleketini yakıp yıkarak, silip süpürerek gelen Zekirge sürüleri şimdi Anadolu'daydı.
Türk'ün son kalesinde, son sığınağında. Harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar. Bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu.
Ve parlak, kederliydim, düşünceliydim. Asıktı çehresi, çatıktı kaşları.
Çatma, kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız, sonra helal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu gök?
Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova? Nasıl tutsak olurdu bu gök altında, bu vatanda, dağda, bu ovada yaşayan bu millet?
Ve tutsak edeceğini sanarak gafil bu vatanı, bu milleti. Topuyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi.
Geldikleri gibi giderler. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın mazlum evladının tek silahı. İman dolu göğsüydü,
Yoktu başka hiçbir silahı, doğruydu. Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları. Çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar Garbın afakına.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Namus ve şeref diyarıydı bu diyarlar. Namuslu ve şerefli insanlar yaşardı bu diyarlarda. Herkes için de özgürlük, adalet, hürriyet. Şimdi ise dünyanın dört bir yanından yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
İtiraz etmediler hayatlarının bağrında. Tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına.
Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini. Kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Sanmıştı ki tek dişi kalmış canavar. Sahipsizdi bu topraklar. Elini kolunu sallayarak gelecek, şehit kanlarıyla sulanmış bu topraklara sahip olacak. Sanmıştı ki kalmamıştı bu cennet vatanın uğruna feda olacak.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak, toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Düşman çizmeleri mi çiğneyecekti bu vatanı? Namahrem eller mi dokunacaktı mabedimin göğsüne? Dinin temeli olan ezanlar susacak mıydı memleketimin göğünde?
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile ben secde eder, Varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır Rumi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.